Çocuklar Mahallesi'nden hepinize merhaba. Bugün Kurban Bayramı dinimizde nasıl geldiğini, Kurban Bayramı'nda kesilebilecek hayvanları ve kesilemeyecek hayvanları, kimlerin kurban kesebileceğini ve kimlerin kurban kesemeyeceğini hep beraber öğreneceğiz. Hadi gelin hep birlikte öğrenelim. Kurban ibadet niyetiyle Kurban Bayramı günlerinde belirli özellikleri taşıyan hayvanı kesmektir. Allahu Teala'ya olan saygımızı ve sevgimizi gösterir. Şüphesiz dinimizde zengin sayılan kimselerin ise kurban kesmesi vaciptir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. Kim mal genişliği bulur da kurban kesmezse mescidimize yaklaşmasın. Dinimizde kurban ibadeti Hz. İbrahim aleyhisselam ile başlamış ve günümüze kadar gelmiştir. Evet, şu an kurbanın tanımını ve dinimizdeki yerini öğrenmiş olduk. Hadi gelin hep beraber kurbanla ilgili detayları öğrenelim.
Kurbanı kimler keser? 1. Müslüman olmak. 2. Akıllı ve ergenlik çağına gelmiş olmak. 3. Hür olmak. 4. Yolcu olmamak. 5. Temel ihtiyaçlar dışında nisap miktarı mal veya paraya sahip olmak. Kurban olarak kesilecek hayvanlar. Kurban, Yüce Allah'a yaklaşmak için ibadet niyetiyle kesilen özel hayvandır. Onun için her hayvan kurban edilmez. Kurbanlar sadece koyun, keçi, deve ve sığır cinsi hayvanlardan kesilebilir. Koyun ile keçi ya birer yaşını doldurmalı ya da 6-7 aylık olduğu halde birer yaşındaymış gibi gösterişli olmalıdır. Deve en az 5 yaşını, sığır da en az 2 yaşını bitirmiş bulunmalıdır. Koyun veya keçi yalnız bir kişi için kurban olur. Sığır veya deveyi 1 ila 7 kişi ortaklaşa kurban edebilir. Kurban olarak kesilemeyen hayvanlar. Tavuk, ördek gibi kümes hayvanları ve eti yenen yabani hayvanlar kurban olarak kesilemezler. Hasta ve organları eksik olan hayvanlar kurban olarak kesilemezler. Kurban ibadetinin faydaları. Kurban ibadetinde de bizler ve toplum için pek çok güzellik vardır. Bunlardan bazılarını şöyle sıralayabiliriz. 1. Kurban kesmek yardımlaşma duygusunun güç kazanmasına katkıda bulunur. Çünkü kurban kesenler eti üçe bölerek bir bölümünü kendine ayırır. Bir bölümünü misafirlerine ikram eder, geri kalan bölümünü de yoksullara dağıtır. Böylece fakir ve yoksul kimselerin evlerine et girmiş olur. 2. Kurban, malı ve canı Allah için feda etmeyi temsil eder ve bizi Allah'a yaklaştırır. 3. Kurban, akraba ve komşular arasındaki sevgi ve kardeşlik bağlarının güçlenmesini sağlar. Evet çocuklar, Kurban Bayramı deyince aklınıza neler geliyor?
Kelle, inek, koyun ve benzeri hayvanlar.
Kurban Bayramı deyince et geliyor hocam.
Koyunun bacağını tutmak. Mide ve bağırsak geliyor.
Babamla kurban kesmek.
Kurban kesmek geliyor. Bayram namazı geliyor.
Sabah namazına gitmek geliyor.
Büyüklerimizin elini öpüp harçlık almak geliyor.
Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Herkesin bayramı mübarek olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.